Arkadaşlar, araç kiralarken dikkat etmeniz gereken bazı hususları sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle videoyu beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve herkesin bilinçlenmesi için bu videoyu her yerde paylaşmanızı rica ediyorum. Öncelikle bir yerde araç kiralarken, anlaşma yaparken öncelikle yapacağınız tek iş kaç kilometre size limit verildi. Bunun tespitini yapın. İkincisi, senete imza atıyorsunuz arkadaşlar. Boş senede imza atmaktan uzak durun. Senede imza attıysanız araç tesliminde imzaladığınız senetleri teslim alın arkadaşlar. Diğer yandan aracı teslim alırken anlaşma yaptınız, aracı teslim alıyorsunuz. Teslim alırken arabanın her yerinden video kaydı alın arkadaşlar. Çünkü yarın sana şurası çizildi, burası çizildi diyebilir. Sen bunu fark etmemiş olabilirsin. Arabanın tekerine kadar, yanlarına kadar, kapılarına kadar, camlarına kadar her yeri videosunu çekin, resimlerini çekin, telefonunuza dursun. Teslim ederken de onunla kıyaslama yaparsınız. Eğer size şu oldu, bu oldu derlerse al kardeşim video diyebilirsin. Diğer yandan kurumsal firmalar ve şahıs firmaları var. İki ayrı firmalar var. Kurumsal firmalarda genelde sorun olmaz. E, şahsi, şahıs firmalarında da genelde sorun olmaz. Ama e, maalesef e, bu işi e, ufak tefek bahaneler üreterek işte verdiğiniz teminatı geri vermeme gibi bazı durumlar olabiliyor. Bunlarla ilgili çok şikayetler var internet sitelerinde. Ama tabii nereden alacağınız, kimden alacağınız çok önemli. E, güvenmediğiniz yerlerden de e, almamanız faydanıza olabilir. Kurumsal firmaları tercih etmeniz daha iyi olur. Ama tabii onlarla bunların fiyatları aynı mıdır? Onun takdiri size kalmış. Diğer yandan sahte siteler var arkadaşlar. Örnek veriyorum, A Rent-A-Car'ın adını ve web sitesinin içeriğini kopyalıyorlar. Google'da reklam veriyorlar. Üst tarafa çıkartıyorlar. Sonra diyorlar ki işte A firmasında örnek veriyorum bir i yirminin aylık ödemesi bin beş yüz lira. Kendileri web sitesinde yedi yüz elli lira yazıyorlar. Siz de ona aldanıp yedi yüz elli lirayı bu adama gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki adam diyor ki sana sen yedi yüz elliyi gönder, ben aracı sana gönderiyorum. Maalesef o para gitti. Dolandırıldın kardeşim. Araba falan bekleme. Bence belediye otobüsüne bin git. Diğer yandan şahıs firmalarına kimler yönelir genelde? Arkadaşlar e, kurumsal firmalar genelde Findeks puanınıza bakar. K K B puanınıza bakar. Yani bankalardaki olumlu olumsuz durumunuza bakar. E, oradaki olumsuz durum varsa kurumsal firmadan alma imkanınız bence bana göre yok arkadaşlar. E, sonra ne oluyor? E, işte sokak aralarında orada burada araç kiralama, araç verenler onların yanına gidiyorlar. Onlar da kazanç elde edebilmek için bazıları Findeks puanına bakmadan e, verebiliyor. Bunun yasal prosedürü nedir? Verip vermemeleriyle ilgili onu ben bilemem. Ama genellikle arkadaşlar e, teslim ediyorsunuz aracı. Bakın teslim ederken senedi muhakkak almanız gerekiyor. Diğer yandan boş senede niye imza atıyorsunuz arkadaşlar? Yani babanın oğluna bile boş senede imza atılmaz. Sen oraya niye imza atıyorsun kardeşim? Bir sözleşme var arkadaşlar, böyle bir sözleşme. O sözleşmenin en altında bir senet var. O senede imza atılıyor. O senedi oradan çıkartabilir. O sözleşmeden ayırıp oradan çıkartabilir. O yüzden dikkat edelim. Ben mesela on yıl aynı yerden araç kiraladım mesela. Ama tanıdığım yer. Yani teslim ederken, teslim alırken herhangi bir sorun yaşamam. Yaşa, yaşamam yani. O yüzden E, sahte sitelere dikkat ediyoruz. Kaç kilometre? Örnek veriyorum sana bin beş yüz kilometre verdiler değil mi? Sen bin beş yüz kilometrenin üzerinde çıkarsan kilometre başına bazıları beş lira alıyorlar, bazıları üç lira alıyorlar, belki bazıları sekiz lira alıyorlar. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bir de e, araç sizdeyken trafik cezası gelebilir. Artık trafik cezaları e, aracı kiralayana geliyor. Direkt T C'sine geliyor. Çünkü araç kiralaması yaptığınız yerde T C kimlik numaranız bildiriliyor. E, gelen cezalar o ara, aracı sizin sürdüğünüz belli oluyor. Size ceza geliyor. Yani araç oto kiralama e, herhangi bir e, onlara ceza veya onlara bir tebligat gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Otoyollardan, e, ücretli yollardan geçiş yaparken e, yine e, burada ödemelerinizi yapmamış olabilirsiniz. E, ihlali geçiş yapmış olabilirsiniz. Yarın dört katı beş katı ödeme yapabilirsiniz. Bunlara da teslim ederken böyle bir borcunuzun olup olmadığını sorgulayın arkadaşlar. İspatlı bir şekilde. O yüzden e, her yerden araç kiralama yapılmaz bence. Ama e, güvendiğiniz yerler varsa oralara gidip e, alabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Benim şikayet hakkım var. Eğer bana senetten dolayı vermiyorlarsa ya da araçta bilerek veya isteyerek bahane üretiliyorsa ilgili yerlere şikayette bulunma hakkınız saklıdır arkadaşlar. E, araç kiralarken de çok dikkat edin. Araba kaza yaparken kaza yaptığında bunun bedelini kim ödeyecek? Bunun şeyini kim ödeyecek? Bunu teslim alırken aracı sorgulayın arkadaşlar. Ben kaza yaptım. Bu kaza nasıl olacak? Bunun parasını kim ödeyecek? Bu bununla ilgili sigortası var mı bu arabanın? Sigortası varsa sigortadan karşılanacak mı? Karşılansa da bunun yatma parasını ben mi ödeyeceğim? Siz, siz mi ödeyeceksiniz? Vesaire, bunları detaylı bir şekilde konuşun. Senedimi ne zaman teslim alacağım? Bunları araç kiralarken muhakkak sorgulayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.